La es'elüküm aleyhi ecran illel meveddete fil kurba. Ey peygamber, de ki o insanlara, ben yaptığım bu peygamberlik vazifesi ve görevi mukabilinde hiçbir ücret istemiyorum. İstediğim tek şey vardır, illel meveddete fil kurba. Benim aileme, benim yaranlarıma sevgi göstermeniz, muhabbet göstermeniz der. Neden önemlidir? Çünkü kainatın iftihar tacı bir dizine Hazreti Hasan Efendimiz'i, bir diğer dizine Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz'i alır ve Allahümme erhamhuma fe inni erhamuhuma buyurur. Allah'ım ben bunları seviyorum, sen de bunları sev ve bunlara merhamet eyle buyurur. Ve yine kainatın iftihar tacı şöyle buyurur. Allah'ı seven beni sevsin, beni seven sevdiklerimi sevsin buyurur. Bundan dolayı Kerbela hadisesi evet çok önemlidir. Kerbela'da gözyaşı vardır. Kerbela'da akan kanlar vardır. Kerbela'da hüzün vardır. Kerbela bu yönüyle bize bir mesajdır. Allah Resulü'nün o hayatı seniyyelerinden sonra bakıyoruz ki Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz, Efendiler Efendisi o Medine-i Münevvere'de ama Kufe'ye davet ediliyor. Bir davet var. Oradaki insanlar gel diyor başımıza. Bizi başsız bırakma diyor çünkü biz Yezid'in gönderdiği, görevlendirdiği imamların arkasında namaz kılmıyoruz. Biz Yezid'in görevlendirdiği imamların arkasında cuma namazını dahi kılmıyoruz. Bizim yüreğimiz yaralı. Biz Hz. İmam Ali'ye sahip çıkamadık, gel başımıza. Cemaat imamını bekliyor diyor. Ve bu esnada Hazreti İmam Hüseyin Hazretleri tarihin kendisine biçmiş olduğu o rolü eda etme adına bakıyoruz ki yola çıkıyor Ehl-i Beyt ile beraber. Yola çıkmaya karar veriyor. Ama onun etrafında, Allah Resulü'nün o etrafında önde gelenler, Abdullah İbni Abbas Efendimiz, özellikle Ümmü Seleme annemiz yalvarıyor Hüseyin'e, yiğidim gitme diyor, gitme. Ne olursun gitme. Çünkü sen gidersen orada sana kıyarlar, ne olursun yiğidim gitme diyor.
Ve anlatmaya başlıyor. Sen küçüktün Hüseyin'im, hatırlar mısın? Anan Fatıma sana ve ağabeyine birer elbise dikmişlerdi. Onlardan bir tanesi kırmızı idi, bir tanesi yeşil. Yeşil olanı ağabeyin Hasan'a giydirmişti. Kırmızı olan elbiseyi sana giydirmişti. Ve sen o elbiselerle ağabeyinle beraber Peygamberimizin yanına mescidine gidivermiştiniz. Gidiverince Peygamber hutbede hutbe irad ediyor. Sizler başınızı uzatıyordunuz. Peygamber-i Zişan sizi görünce dayanamadı. O hutbeyi yarıda kesti, indi yanınıza geldi. Ağabeyinin alnını öptü. Senin enseni öptü, hatırlamazsın belki ey Hüseyin, ne olursun gitme. Ve o esnada Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki çok mu seviyorsun ya Resulallah? Evet çok seviyorum dedi. Ben bu torunlarımı çok seviyorum. Onların gözyaşlarına ben dayanamam. Onların düşmelerine, kalkmalarına dayanamam. Onların benden uzaklıklarına ben dayanamam. Onları çok seviyorum buyurdu. Onlar benim cennet reyhanlarım buyurdu. Ve ondan sonra ikinizi omuzuna alarak, ağabeyini ve seni omuzuna alarak hutbeye çıktı, konuşmasını devam ettirdi. Ve o esnada Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed aleyhisselama, peygamberimize bir toprak getirdi. O toprağı peygamberimize takdim ederken Ya Resulallah diyordu Cebrail, senin bu iki torununa maalesef Müslümanlar kıyacaklar. Bu toprak Kerbela'da Hüseyin'in şehit olacağı, şehit edileceği toprak. Ve Peygamberimiz o toprağı bana emanet etti. Bugünlerde o toprağın kızıl hale geldiğini, kırmızı hale geldiğini görüyorum. Ne olursun Hüseyin'im gitme diyordu. Gitme diyordu ama tarihin de İmam Hüseyin Hazretlerimize vermiş olduğu, biçtiği bir rol vardı. Kendisini bekleyenler vardı. Belki çuvallar dolusu mektuplar gelmişti gel diye. Ve o gitmeye kararlı idi. Haksızlığın karşısında durmaya kararlı idi. Ümmetin başına geçmeye kararlı idi ve bir yolculuk başlayıverdi. Yolculuk başlayıverince o yaranlarıyla Ehli Beyt ile beraber yola çıktılar. Yol adeta ölüme doğru gidiyor.
Ölüm adeta onlara doğru geliyor. Ve Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz bir aralık bir dalı vermişti. Dalı verdikten sonra uyanıverdiğinde üç defa arka arkaya inna lillah ve inna ileyhi raciun buyurdu. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, geri ona döneceğiz diyordu, ayeti okuyordu. Yollar adeta ölüm kokuyor idi. O uzun yolculuk, o çileli yolculuk, o susuzluğun insanın damarlarına etki ettiği yolculuk devam ederken bir köy görünmüş idi. Şu köyde biraz aram eyleyelim denildiğinde, ardından isminin ne olduğunu merak buyurduğunda Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz'e şunu söylediler. O köyün ismi Boğazlanma Köyü, Kan Köyü, Parçalanma Köyü, isimler dahi ölüme doğru gidiyor idi. Ve nihayet Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz Kerbela'ya kadar geldiler. Yezid'in orduları sırtını Fırat'a vermiş ve Ehl-i Beyt, İmam Hüseyin Hazretleri ve onunla beraber gelen yaranlar o uzun yolculukta adeta su su diye inliyorlar. Ama bir yudum su vermiyorlardı. Bir yudum suyu çok görüyorlardı. Görüşmeler başlayıverdi. Bu görüşmelerin neticeye ulaşmayacağı anlaşılınca iş ciddi bir noktaya gelmişti. Gelinen noktada o mekanın hakkı verilmesi gerekiyordu. Çok kaba bir ifadeyle söyleyeceğim. Hazreti İmam Hüseyin Efendimizin ruhaniyatları bağışlayıversin. Adeta orada o haksızlığa meydan okur iken onlara bu hakkı, bu fırsatı vermeyecek idi. Çünkü o öyle bir annenin, öyle bir babanın evladı idi ki o Fatıma anamızın, Fatıma Zehra anamızın evladı idi. O öyle bir ana ki henüz daha çocuk yaşlarda sevgili Peygamberimiz Mekke-i Mükerreme'de Kabe'nin yanında namaz kılarken Onun üzerine deve işkembeleri konmuş. Hiç kimse Peygamberimizin yanına yaklaşamıyor. Ama o öyle bir ana ki gidiyor babasının üzerindeki işkembeyi kaldırıyordu. O Fatıma anamızın oğlu idi. O öyle bir babanın oğlu idi ki o haksızlığa öyle pabuç bırakacak insan değildi. O baba ki ilk defa sevgili Peygamberimize Cebrail aleyhisselam gelip namazı anlattığı zaman sen ne yapıyorsun dediğinde ben Allah'a ibadet ediyorum, ben Allah'ın elçisiyim diyen peygambere ben bir gideyim de babama bir sorayım, Müslüman olayım mı olmayayım mı bir sorayım dediğinde bir an tavakkuf edecek, bir an duracak, olay ve hadiseleri doğru yorumlama zemininde beni Rabbim yaratırken babama mı sordu ki ben ona iman edecek olurken ona sorayım dedi. O öyle bir babanın evladıydı. O öyle bir babanın evladı idi ki ölüme adeta davetiye çıkartıldığında Hazreti Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret emri geldiği zaman gel diyecekti Peygamberimiz, şu yatağa gir ey Ali. Ey Ali gel buraya diyordu. Bu ölüme yatmak idi. Hazreti İmam Ali Efendimiz tereddütsüz, tereddütsüz bu yolda canın feda edilmesi, cananın feda edilmesi gerektiğini bildiği için o yatağa giriyordu. O öyle bir babanın çocuğu idi. O öyle bir babanın çocuğu idi ki Bedir Savaşı'na baktığımızda o mübareze birebir dövüş için müşrikler muhatap istediğinde Allah Resulü kalk ya Eba Ubeyde, kalk ya Hamza derken kalk ya Ali diyordu. O öyle bir babanın çocuğu idi. Öyle çapulcuya adeta konuşma hakkı verecek bir makamda konumda değil idi. O Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz beni koruyacak kimse yok mu dediği o en kritik anda ben varım diyen Hazreti İmam Ali'nin evladı idi. Ben varım diyordu. Peygamberimizin üzerine dalga dalga gelen müşriklerin üzerine saldırıyor. Ben varım diyordu. Birinci dalgayı savdıktan sonra ikinci dalgaya ben varım diyor. Hayatı ihtikar edercesine, hafife alırcasına ölüme koşuyor idi. İşte o anda Allah Resulü diyecekti ki Ali bendendir, ben de Ali'denim diyecek ve bu sözün söylendiği yerde gökte melekler lerzeye gelecek. Gökten şöyle bir sada gelecekti.
La feta illa Ali ve la seyfe illa Zülfikar. Ali gibi yiğit yoktur. Zülfikar gibi de kılıç yoktur. Öyle bir babanın evladı idi. Öyle bir babanın evladı idi ki Hudeybiye Savaşı'nda Allah Resulü'nün düşmanları Amr İbni Abdüvüd adındaki müşrik yok mu benim karşıma çıkacak kimse dendiğinde herkes tavakkuf etmişti. Durmuşlardı, endişe etmişlerdi. Orada bir yiğit vardı, ben varım ya Resulallah. O çıkmış Amr İbni Abdüvüd'ü yere sermişti. Öyle bir babanın çocuğu idi. Ve Hazreti İmam Ali Efendimiz evet o Yezid'in ordularıyla yaka paça, hak namına yaka paça olmaya başladı. Yaka paça olmaya başladı ama sayı açısından kuvvet dengesi yoktur idi. Kuvvet dengesi yoktur idi. Susuzluktan kırılıyorlardı. Aşure günü, 10. günün bir öncesi gün idi ki İmam Ali Efendimiz bari bırakın dedi, biraz ibadet edelim. Biraz ibadet edelim. Öğle namazını kıldığında cemaatin imamı İmam Hüseyin Efendimiz öne geçtiğinde Yezid'in orduları da onun arkasında saf bağlamış idi. İkindi namazında da aynı şekilde saf bağlamış idi. Çünkü o imam idi. O ümmetin imamı idi. O insanlığın imamı idi. Saf bağlamış idi. Ve o gün, bir gün sonrası Kerbela, o büyük hadise yaşanacak. Şehadet şerbetini içecek. O gece kalktığında biraz uyuduktan sonra tebessüm veriyor idi. Tebessüm neye, neden ediyorsun ey abiciğim diyordu Zeynep anamız. Ben diyordu peygamberimi gördüm rüyamda. Bana gel Hüseyin diyordu. Ben şehit olacağım diyordu. Hayatı hafife almayanlar bütün zaman ve mekana mesaj veremezler. Hayatı hafife alıyordu. Ve derken Yezid'in ordularının o insafsızca saldırısı, başta Ehli Beyt'i müdafaa etmeye çalışan Müslümanları yerle bir etmiş idi. Kan revan idi ortalık. Ardından 72 Ehli Beyt şehit oluyordu. Ama nasıl mı? Kılıç bağlanacak kadar dahi büyük olmayan çocuklar Ehli Beyt, Allah Resulü'nün torunları şehit oluyordu. Ve bu esnada Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz Kendi yavrusunun, Abdullah'ın yine ablası kız kardeşi Zeynep tarafından kendisine verilmesi ve şehit edilmesi üzerine 500 kişilik bir düşman ordusunun içine öyle bir dalmış idi ki herkes kaçıyor idi. Susuzluk neyse onu bilemiyoruz. Öyle birkaç gün susuz kalmak ile de belki anlayamıyoruz. Ama ta Fırat'ın kenarına kadar gelmiş idi ki Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz ağzına bir avuç su götürmek üzere ve vefasız mı vefasız bir ok vın diye gelip onun mübarek dudağına saplandığında o mübarek suya kan damlıyor idi. Fırat ağlıyor idi. Fırat peygamberin torununun kanıyla kirlenmiş idi. Ve o gün cuma günü. Cuma için sala veriliyor. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah deniliyor. Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz artık atının üzerinde duramayacak noktaya gelince yere düştüğünde etrafındakilere şunu söylüyordu. Şu getirilen salatü selamlar, benim dedeme getirilen salatü selamlar. Şu yerde akan kan, kokan kan, Allah Resulü'nün evladının kanları. Bana yapılan bu reva mı diyor idi. Uzatmayacağım. Orada şehadet şerbetini içiyor idi. Ve Yezid'in orduları kendi ölülerini defnedip giderken maalesef Ehli Beyt'in şehitleri defnedilmemiş idi. Medine-i Münevvere'ye haber çok geç ulaşacaktı ama haber çoktan ulaşmıştı, haberciye ne hacet, ne ihtiyaç var? Hazreti Abdullah İbni Abbas Efendimiz gözyaşı döküyordu 10 Muharrem günü. Niye gözyaşı döküyorsun? Ben diyordu bu gece Allah Resulü'nü rüyamda gördüm. Hazreti İmam Ali Efendimiz bir bardak kan ile dolu Allah Resulüne şikayet için gidiyordu. Hüseyin'i şehit ettiler diyordu. Gözyaşı döküyordu. Ümmü Seleme annemiz gözyaşı döküyor idi. Toprak kana bürünmüş idi. Peygamberin kendisine emanet ettiği toprak kana bürünmüş, gözyaşı döküyor idi. O gün bugündür, evet, gözlerimiz Fırat olmuş, yüreklerimiz Kerbela olmuş. Sünni desinler, Alevi desinler, biz bu hadiseye daima ağlamışızdır. Burada anlatmadan geçemeyeceğim. Bana, benim aileme Sünni derler.
Annemin 85 yaşında, annemin Hazreti İmam kaynağı olan o temel güzellikleri insanlara aktarma yolunda biz rehber olalım. Çünkü Allah Resulü evladını sadece cibilli bir kan bağından dolayı sadece bunun için sevmiyor idi. Biliyordu ki Ehl-i Beyt ta kıyametin sabahına kadar veraset-i nübüvvet dediğimiz peygamberliğin manevi mirası olarak o peygamberliğin hakikatını, İslam'ın güzelliğini insanlara aktaracak. Allah sizlere ve bizlere böyle bir rol biçmiş. O rolü en güzel şekilde yerine getirme şu dünya hayatında bizim için ve insanlık için çok önemli. Allah bu duygu ve düşünce içinde şuurlu bir şekilde yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Allah şu birlikteliğimizi ebedi eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyatını, Hazreti İmam Ali Efendimizin ruhaniyatını, Hazreti İmam Hüseyin Efendimizin, Ehl-i Beyt'in ruhaniyatını inşallah şu birliktelikten haberdar eylesin. Sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Kırklar Alevi Bektaşi Kültür ve Eğitim Derneği adına Dernek Başkanı Sayın Mustafa Coşkuner Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Şimdi buraya çıktık, bize söyleyecek bir şey bırakmadınız. Teneke kazıntısı olarak burada bir şeyler ifade etmeye çalışacağız. Kusurumuza bakmayın. Ağla bu günlerde, gözünü silme. Ab revan eyle, zayi olur sanma. Aç gözün gafletten, sen gafil olma. Ağla gözler İmam Hüseyin aşkına. Sevgili canlar, sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, Kırklar Alevi Bektaşi Kültür ve Eğitim Derneği olarak sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hak aşkına, Muhammed Mustafa aşkına, Ali el-Murteza ve Ehl-i Beyt aşkına bir araya geldiğimiz bu matem gününde Rabbimden Ehl-i Beyt'i hakkıyla idrak edebilmeyi niyaz ediyorum. Muharrem, ortak bir hüzün gözyaşına karıştığı zamanın adı Kerbela, acının, kanın ve gözyaşının yüreklerde ince ince sızladığı bu sızlamanın yanında hakkın, adaletin, doğruluğun gönüllerimizde bayraklaştığı mekanın adıdır.
Hak Muhammed Ali'yi candan seven her talibin zihnine bir kahraman olarak yerleştirdiği Hazreti Hüseyin, hak için kendisini kurban eylemiştir. Hiç kuşkusuz Hazreti Hüseyin Efendimiz Kerbela'da şehadetiyle zalimlere ve nefislerini dünya nimetleri adına rezilleştirenlere karşı üstün gelmiştir. Hazreti Hüseyin Efendimiz ve arkadaşları bu acı hadisedeki asil duruşları ve haksızlıklar karşısındaki onurlu mücadeleleriyle sonsuza dek bizlerin gönüllerinde taht kurmuşlardır. Onlara bu zulmü reva görenler ise ebediyen insanlığın ortak vicdanında mahkum olacaklardır. Kerbela olayında biz Müslümanlar olarak hepimize düşen vazife onu doğru okumak ve doğru anlamaktır. Kerbela'yı anlamanın yolu Hazreti Hüseyin Efendimiz'i doğru anlamak ve Hüseyin'le yaşayabilmektir. Bugün bize düşen vazife böylesi müessif bir hadiseyi kin, nefret, ayrılığa değil, birlik, beraberlik, sevgi, muhabbet, hoşgörüye dönüştürmektir. Yeni Kerbelaların yaşanmaması için ortak bir dile ihtiyacımız var. Yüreklerimizi birleştirmeye, gönüllerimizin kapılarını birbirimize açmaya ihtiyacımız var. İşte bu yüzden Muharrem bizim için ortak bir hüzün mevsimi olduğu kadar adaleti, hikmeti, merhameti, kardeşliği, dostluğu hatırlatan ibret sofrası olmalıdır. İmam Hüseyin Efendimizin şehadetinden önce yapmış olduğu şu duayı sizlerle paylaşarak konuşmama son vermek istiyorum. İmam Hüseyin Efendimiz şöyle diyor şehadetinden önce, şöyle dua ediyor. Yüce Rabbim, eğer gökten yüce merhametinle bana güç ve kuvvet indirerek düşmanlarıma karşı zafer ihsan etmeyeceksen, benim şehadetimi Muhammed ümmetinin hayrına ve kurtuluşuna vesile kıl. Allah'ım, ben zulme, haksızlığa, dayatmaya karşı hak, hakikat adına yürüdüm. Gerekirse bu uğurda canımı vereyim. Rabbim, eğer galip gelmeyeceksem, sırtım yere düşecekse hak dava uğruna akan kanımı bir hayrın, Müslümanların silkinişinin ve güçlenmesinin sebebi kıl diyor İmam Hüseyin Efendimiz duasında.